Sayın seyirciler, şimdi yanımızda stüdyo konuğumuz inrema Genel Koordinatörü Gökhan İlgar var yanımızda. Efendim öncelikle hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Stüdyomuza hoş geldiniz. Dilerseniz son durumla başlayalım. Özellikle son günlerde dövizdeki yükselişi ve faizdeki yükselişi konuşuyoruz. Siz de aynı zamanda gayrimenkul yönetiminde önemli rol alıyorsunuz. Dolarla başlayacak olursak dövizdeki bu yükseliş gayrimenkul sektörünü nasıl etkiledi?
Son dönemde yaşanan gelişmeler ve dövizin de yükselmesiyle gayrimenkul sektöründe yabancı yatırımcıya ilgi arttı dolayısıyla. Dövizin yükselmesiyle özellikle Körfez sermayesinden ülkemize gelen yabancı yatırımların oranı neredeyse 3 kat arttı. Bizim hem şirket olarak hem grup olarak Körfez bölgesindeki ofislerimizden, oradaki partner kuruluşlarımızdan aldığımız bilgiler bu yönde. Son bir ayda özellikle dövizin yükselişte olduğu son 15 günlük trendde yabancı yatırımcılar noktasında gayrimenkul motivasyonlar arttı. Fakat iç pazarda bir durgunluk var. Bunun nedeni tabii ki dövizin artmasıyla birlikte 30 Mart yerel seçimlerinin de çok önemli bir etkisi var. Bu sene gayrimenkul sektöründe yurt içinde bir daralma olacağı kesin.
Peki dilerseniz dolardaki yükseliş doğal olarak faizlere de yansıdı. Faizler yükseldi ve kredideki, yani konut kredisi faizlerinde de yükselişi gördük.
Hı hı.
%1'in üzerinde seyretmekte sanırım şu anda.
Hı hı.
Bu oranları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii yerli yatırımcı, yabancı yatırımcı noktasında kredi faizleri çok önemli. Bundan önce %1'in altındaydı. Ama ben şöyle yorumluyorum. Şimdi 10 yılda ülkemizin geldiği nokta belli: ekonomik istikrar, siyasi istikrar. Yabancı yatırımcı ya da yerli yatırımcı. Yatırımcı ne ister? Siyasi istikrar ister, ekonomik istikrar ister. Son 10 yılda çok %1'lerin altında konut kredi faizlerini yaşadığımız için şimdi %1'e çıkınca bu bize anormal bir durummuş gibi geliyor. Ama 10 yıldan öncesini düşündüğümüzde çok daha iyi bir seviyede kredi faizleri. Tabii Türkiye sürekli bir gelişim sergiliyor. Bölgesinde lider bir ülke oldu artık. Bu anlamda kredi faizlerinin %1'lerde olmasına bile artık tepki gösterir hale geldik. Şimdi %1'lerin altına özellikle yerel seçimlerden sonra düşeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi bir yandan rakamlara şöyle göz atıyorum. 100 bin liralık kredinin toplam geri ödemesi 18 bin lira, aylık taksiti ise 160 lira arttı.
Evet.
Ve bu artış doğal olarak tüketiciye bir duraksama getirdi. Bir bekle gör aşamasına geldiler. Sizce birçok da yeni proje yapılıyor özellikle Türkiye'de ve İstanbul'da. Sizce projelerde, fiyatlarda bir indirime gidilir mi? Ne dersiniz?
İndirimden ziyade bu sene az önce sizin de belirttiğiniz gibi bekle gör politikası yerli yatırımcıda mutlaka hayata geçecek ve biz yaptığımız araştırmalar, istatistikler şunu gösteriyor ki 2014 yılında yabancı yatırımlar çok ciddi artış sağlayacak. Az sonra oraya da geleceğiz sanırım. Yerli yatırımcılar bu sene 2014'ü bekleyecekler. İşte seçimlerden sonra belki yılın son çeyreğinde bir hamle yapabilir diye görüyoruz.
Dilerseniz yabancı yatırımcılara gelelim. Demin doları konuştuk. Dolardaki yükseliş özellikle Körfez yatırımcılarını İstanbul'da, Türkiye'de konut avına çıkardı. Çünkü oranlara bakacak olursak doların yükselmesiyle birlikte konutlarda yaklaşık %25'lere varan bir fiyatta düşüş yaşandı. Son dönemdeki bu oranları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha da ilgi artacak mı? Ne dersiniz?
İlgi zaten artmış durumda. Son 15 günde aldığımız geri dönüşler bunu gösteriyor. Neredeyse 3 katı günlük satışlarda Körfez ülkelerinden ülkemize gayrimenkul sektöründe yapılan satışlar 3 katı artmış durumda. Tabii yatırımcı dövizin artmasıyla birlikte bunu bir fırsat olarak görüyor ve çok ciddi motivasyonlarında artış gözleniyor. Yabancı yatırımcı noktasında Türkiye dünya gayrimenkul pazarından binde 3,5 alan bir ülke. Aslında biraz daha derinlemesine işin içine girersek 6302 sayılı Tapu ve Kadastro Kanunu'ndaki değişiklik 2012'nin Mayıs ayında biliyorsunuz hayatımıza girdi. 2012'nin Mayıs ayından sonra çok ciddi ülkemizin tanıtımlara ihtiyacı olduğu gayrimenkul sektöründe görüldü. Çünkü 100 yıldır ülkesine gayrimenkul yatırımı çeken Avrupa ülkeleri var ve biz daha 1,5 yıldır yabancı yatırımların önünü açmışız bu sektörde. Şimdi bu o kadar önemli bir konu ki doğrudan döviz girdisine sebep oluyor. Yani gayri safi yurt içi hasıladan tutun da milli gelire kadar etkileyecek, istihdama kadar etkileyecek ki öyle bir sektörden bahsediyoruz ki inşaat belki altında şu an sayamayacağım yüzlerce alt sektörü lokomotif halinde sürükleyen bir sektörden bahsediyoruz. Türkiye dünyada dolaşan gayrimenkul, yabancıya gayrimenkul satışından binde 3,5 alan bir ülke. 3,5 milyar dolar yılda 1 trilyon dolardan alırken 2013'te bu rakamı mütekabiliyetle birlikte, mütekabiliyetin kaldırılması yasasıyla birlikte 4,5 milyar dolara çıkardık. Yani tabii ki binde 4 bizim gibi bir coğrafyada ki nasıl bir coğrafya, sizin ülkenizden Bir kuzey ülke vatandaşı güney sahillerinizden yal almak isterken işte Körfez'de sıcak bir ülkeden bizim kuzeyde İstanbul'da yatırımlar yapmaya motivasyonlar artmıştı. Bir ülkeden bahsediyoruz. Böylelikle Türkiye gayrimenkul pazarından binde 4'le kabul edilebilir bir seviyede değil. Bu anlamda Türkiye'nin mütekabiliyetin kaldırılması yasasıyla birlikte tanıtımlarına, dünya üzerindeki işte fuarlara, etkinliklere, birçok yatırımcıyı çekecek araçlara yönlenmesi gerekiyor. Dövizin de artmasıyla birlikte yabancı yatırımcının motivasyonu zaten 3 kat artmış durumda. Bu sene biz şöyle görüyoruz, 2014 yabancıya satış noktasında gayrimenkul sektöründe neredeyse 2'ye katlayacak ve inşallah 10 milyar dolar rakamlarını göreceğiz diye düşünüyorum.
Peki en çok hangi şehirlere ilgi gösteriyorlar?
Şimdi tabii ki İstanbul dünyanın 5 şehrinden biri. İstanbul'u tartışmasız, özellikle Körfez sermayesi. Şimdi Körfez sermayesindeki yaşayan yatırımcılar, insanlar, küçük, orta ve yüksek volümlü yatırım yapan insanlar neden İstanbul'u tercih ediyor? Çünkü İstanbul finans merkezi. İşte 3. Havayolu, 3. Köprü, Kanal İstanbul, işte Marmaray, bu projelerin tamamı bir cazibe oluşturuyor. İstanbul'la birlikte İstanbul'un yakında bulunan Yalova, Sapanca, işte kuzeyde yine Doğu Karadeniz'de Trabzon gibi lokasyonlar, altyapısı bu işe müsait lokasyonlar, özellikle Körfez sermayesinden çok ciddi talep görüyor. 2014 yılında bu talebin 2'ye 3'e katlayacağını ve bizim 10 milyar dolar hedefimiz var ise bu hedefi yakalamakta en güçlü aktörün, oyuncuların Körfez vatandaşları olacağını düşünüyorum.
Peki özellikle şimdi fuarlar açısından bakacak olursak Körfez yatırımcıları geçtiğimiz aylardan da biliyoruz. Özellikle Kuveyt'te düzenlenen fuarda Türkiye'ye oldukça büyük ilgi göstermişlerdi. 2014'te fuarlar nasıl olacak? Yeni fuarlar var mı? Ve Türkiye'ye olan ilgi sizce yeterli mi? Bunun artırılması için ne yapılmalı?
Şimdi dünya gayrimenkul pazarında yurt dışına yatırım yapan, en fazla yatırım yapan ülkeler Körfez ülkeleri. Çünkü petrol rezervlerinin %50'sine 60'ına sahipler. Milli gelirleri çok yüksek, satın alma motivasyonları ve kabiliyetleri çok yüksek. Dolayısıyla bizim de aynı dini, neredeyse yakın kültürleri paylaştığımız için bizim de gözümüz burada. Körfez sermayesi Türkiye'ye çok sıcak bakıyor. Biz 16-18 Aralık'ta Kuveyt'te bir gayrimenkul fuarı organize ettik. 20 tane gayrimenkul geliştirici inşaat firmamızla orada sergileme yaptık. Tamamı fuar alanında satışlar yaptı. Tamamı bütün gelen ziyaretçiler, 5000 civarında ziyaretçimiz oldu. Ve bu 5000 ziyaretçi ya fuar alanında aldığı ya almak için tekrar işte kontak bilgilerini verip evlerine döndüler. İşte İstanbul'a geldikçe şu an görüşmelerin devam ettiğini biliyoruz.
Kuveyt'le birlikte en büyük yatırımcı ülke Birleşik Arap Emirlikleri. Biz Nisan'da, 8-10 Nisan'da Birleşik Arap Emirlikleri'nde El Maktum'un himayesinde bir gayrimenkul fuarı ve yıllık yatırım kongresi organize ediyoruz. Şu anda da çok ciddi bir talep var bütün firmalardan. Özellikle Kuveyt'e gelen firmaların tamamı bizden bu organizasyonda yer alıyorlar diyebiliriz. Çok arayan, gelmek isteyen, tabii sınırlı da bir yerimiz var. Gelmek isteyen firmalarımız var.
Kaç firma gidecek Dubai'ye?
Burada bizim 30 firma götürme, organize etme kontenjanımız ve düşüncemiz var. Fakat diğer firmalarda yöneticilerimiz de ziyaret edebilirler, kongreyi ziyaret edebilirler. Çünkü açıkçası paranın kaynağı ve merkezi bu lokasyonlar, buralarda olmak lazım. Biz de Körfez ülkelerinde ofislerimizde, partnerlerimizde, fuar organize ettiğimiz partnerlerimizde, buradaki bürokratik misyonlarımızda, işte büyükelçiliğimiz, ticaret müşavirliğimiz ki onlara da çok teşekkür etmek lazım. Bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Gerek bize gerek tüm yatırımcılara, inşaatçılara ve oradan mülk edinmek isteyen yabancı yatırımcılara. Onlar bizim elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız pozisyonundalar. Türkiye'ye gayrimenkul yatırımları hep birlikte gerek organizatör, gerek inşaatçı, gerek yurt dışı misyonlarımızla birlikte olması gereken kabul edilebilir seviyelere dünya gayrimenkul pazarındaki o ilk 10'a 15'e ülkemizi sokmaya çalışacağız.
Peki katılımcı profilleri açısından bakacak olursak hangi ülkelerden katılımcı bekliyorsunuz? Geçtiğimiz yıllarda fuara ilgi nasıldı? Bu sene daha da mı yüksek olur? Ne dersiniz?
Fuar her geçen sene büyüyen bir fuar. Gerek metrekaresi, gerek katılımcı sayısı, gerek katılımcı ülke sayısıyla. Örneğin geçen sene 46 devlet bakanının ziyaret ettiği bir fuardan bahsediyoruz. Zaten Körfez'de satın almalar, gayrimenkul satın almaları, gayrimenkul yatırımına motivasyonlar fuarlarda oluşmuş. Artık tabii sıcak satış da var bu fuarda.
Bu fuarda sıcak satış olacak mı?
Artık orada organize edilen bütün dünya ülkeleri, sadece Türkiye organize etmiyor. Bütün dünya ülkeleri bu lokasyonlarda fuar organize ettiği için orada bu kültür oluşmuş. Yani insanlar, yabancı yatırımcılar Türkiye'de gelip 20 firmayı nasıl olsa gezemeyeceğine göre bir gün içerisinde orada bu fuarı bir fırsat bilip gelip bakın en önemli lokomotif ülkedir Türkiye. Bir Körfez ülkesindeki fuarın ziyaretçisini çekme açısından. Yani herhangi bir fuarda 4 tane 5 tane Türk firması varsa o fuarın ziyaretçisi yoğun olur. Böyle bir ülkeye sahibiz. Biraz da kendimizin farkına varıp bu yolda potansiyelimizi bilip çok koşmamız, çok tanıtım yapmamız gerekiyor.
Peki özellikle bu sıcak satış açısından bakacak olursak gözlemlerinizi de merak ediyorum. O esnada nelere dikkat ediyorlar, neler istiyorlar?
Şimdi Körfez yatırımcısını 3 tipte ele almak lazım. Birincisi hiç paraya maliyetine bakmayan, sadece lokasyona bakan, işte örnek veriyorum Ataşehir'in finans merkezinde yer istiyorum diyen yatırımcı. İkincisi hem lokasyonu iyi olsun hem fiyat dengesi iyi olsun. Üçüncüsü de sadece fiyata bakan yatırımcı tipleri var. Şimdi bu üçüncüsünden başlarsak eğer, sadece fiyata bakan yatırımcı tipleri en düşük rakamda en fazla mülkü nasıl alırım? Örnek veriyorum, bizim en düşük İstanbul'da sattığımız daire 1+1 ve bunun değeri örneğin 100.000 TL ise ben bu 100.000 TL'den 10 tane 15 tane almak istiyorum diyen. Diğeri de işte A+ dediğimiz sadece lokasyona bakan ve benim bu lokasyonda ticari bir yatırımım olsun. Bir alışveriş merkezi yatırımı olabilir, bir ofis yatırımı olabilir. Buna daha çok yönelen yatırımcılar var. Bu üç tip yatırımcı da bizim fuarlarımıza geliyor ve o çeşitliliği görüyor.
Peki özellikle şimdi Avrupa'da da çok çeşitli gayrimenkul fuarları oluyor. Oradakilerle Körfez bölgesindekilerini karşılaştıracak olursak özellikle Avrupalı yatırımcı peki Türkiye'ye nasıl bakıyor?
Şimdi biz dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı olan MIPIM'e, Fransa'nın Cannes şehrinde her sene gidiyoruz. Ya stand açıyoruz ya ziyaretçi oluyoruz. Avrupa'daki fuarla Körfez ülkesindeki fuarın şu anda en büyük ayrımcı ilkesi şu: Körfez'de satın almalar fuar alanında olabiliyor. Fakat Avrupalı bir yatırımcıya baktığınızda Avrupalı yatırımcı sizden, örnek veriyorum, bir otel yatırımı yapacaksa bu otel yatırımının geri dönüşümüyle ilgili çok ciddi sorgular, veriler istiyor. Yani ben bu yatırımı yapacağım ama Türkiye'de 7 ile 10 yıldır yatırımların geri dönüşümü. Ben bu yatırımı yapacağım ama bana ne kadar da döner? Bunun riskleri nelerdir? Avrupalı yatırımcı daha profesyonel gidiyor. Çünkü kaynakları da o doğrultuda daha az. O kaynağı iyi kullanmak için çok ciddi araştırmalar, bir yıl, 2 yıl izlemeler, belki bağımsız bir kuruluştan bir fizibilite raporu gibi birçok profesyonel araçlara, enstrümanlara ihtiyaç duyarken Körfez'de satın alma motivasyonları daha güçlü. Çünkü alım güçleri daha güçlü. Yani bir örneğin Kuveyt'te yıllık kişi başına düşen milli gelir 67 bin dolar. 2012'de 54 milyar dolar bütçe fazlası vermiş. Dünya petrol rezervlerinin %10'una sahipler. Alım güçleri çok yüksek. İşte bir Kuveyt dinarı 8 TL. Bunları alt alta koyduğunuzda Kuveytli zaten ülkesindeki sosyal, coğrafi bir takım olumsuzluklardan dolayı yılın birkaç ayını yurt dışında geçiriyor. Neden Türkiye'ye gelmeyeyim? Helal yiyeceklerin olduğu, caminin olduğu, aynı kültürü neredeyse yakalayabildiği, daha sıcak insanların olduğu bir vatanımız var dolayısıyla diğer Avrupa ülkelerine göre.
Bizi tercih etmelerinin en büyük sebebi bu.
Peki efendim, inrema Genel Koordinatörü Gökhan İlgar, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Size sağ olun.
Sayın seyirciler, İş'in Sırrı programını burada sonlandırıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.